Malzemelerin hazırlanması. İlk adım malzemeleri hazırlamaktır. Bunlar genellikle pirinç, zeytinyağı, soğan, domates, maydanoz, nane, limon suyu, tuz, karabiber ve asma yapraklarıdır. İç harcın hazırlanması. Soğanları ince ince doğrayın ve zeytinyağında kavurun. Daha sonra yıkanmış pirinci ekleyin ve birkaç dakika daha kavurun. Doğranmış domates, ince kıyılmış maydanoz, nane, tuz ve karabiberi ekleyin. Az miktarda su ekleyip pirinçler yumuşayana kadar pişirin. Sonra limon suyunu ekleyin ve karıştırın. Asma yapraklarının hazırlanması. Asma yapraklarını kaynar suda birkaç dakika haşlayın ve soğuk suyla şoklayın. Daha sonra fazla saplarını kesin. Sarmaların yapılması. Her bir asma yaprağının parlak yüzeyi aşağıya gelecek şekilde serin. Üzerine bir miktar iç harç koyun ve kenarlarını içe doğru katlayarak sıkı bir şekilde sarın. Pişirme. Sarma işlemi bittikten sonra sarmaları tencereye dizin. Üzerine bir tabak koyarak sarmaların açılmamasını sağlayın. Üzerine su ve biraz zeytinyağı ekleyin. Kısık ateşte sarmalar yumuşayana kadar pişirin. Servis, sarmalar piştikten sonra soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.